Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından son dakika bir açıklama yapıldı. Önemli açıklamalar var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için önemli bir açıklama yaptı. Ders işlenecek mi, işlenmeyecek mi gibi bütün ayrıntıları aktardı. Açıklamaya göre önümüzdeki hafta Cuma günü 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 98. yıl dönümünü tüm yurtta kutlanacak. Geçtiğimiz yıl pandemiye denk gelen ve balkonlardan buruk bir şekilde kutlanan 23 Nisan için bu yıl kutlama izni verildi. MEB tarafından yayımlanan resmi yazıda 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın Covid-19 tedbirlerine uyularak kutlanabileceği ifade edildi. Son kararı ise il ilçe Milli Eğitim Bakanlıkları tarafından veya okul kurum müdürlükleri tarafından belirlenecek. 23 Nisan 2021 Cuma günü anaokulu, müstakil 8 ve 12. sınıflarda yüz yüze eğitim yapılmayacak. Diğer tüm sınıf ve kademeler için planlanan canlı derslerde tatili sebebiyle yapılmayacak. Öğretmenlerin ek ders ücretlerinde de herhangi bir kayıp kesintisi söz konusu olmayacak. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan açıklamalar bu şekilde 23 Nisan için, yani 23 Nisan'da tüm herkes tatilde diyebiliriz, öğrenciler için geçerli. 8 ve 12'lerde tatilde, diğer okula giden tüm öğrenciler tatilde ve aynı şekilde canlı derslerde yapılmayacak 23 Nisan'da, sizlere bunu belirtelim. Videomuzun da sonuna geldik. Sizleri son dakika tüm gelişmelerden haberdar etmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.